Arkadaşlarım selamünaleyküm. Bugün sizlere İslam tarihinden nereleri çalışalım ile ilgili bir video çekeceğim. Hemen yazayım. İslam tarihi. İslam tarihinden nereleri çalışalım? Ya şimdi gerçekçi olmakta fayda var. Nereleri çalışmamız gerekiyor? Hemen şöyle bir baktığımızda arkadaşlarım, yani mesela İslamiyet öncesi Arap e, kültürüne baktığımızda İslamiyet öncesiyle ilgili bence e, Kuzey Arabistan'da ve Güney Arabistan'da kurulan biliyorsunuz bazı devletler var. Yani Arap toplumları var. İşte kuzeyde kurulanlar hangisiydi? Kuzey diyelim. İki nokta chase yapalım. E, Nebati biliyorsunuz. Nebati, işte Nebati, virgül, e, Tedmür falan var diye. Nebati, Tedmür, işte aynı zamanda işte Gassani, Hire. Ben bunları yazmayacağım. Siz zaten e, konu çalışıyorsanız biliyorsunuzdur. Nebati, Tedmür, Gassani, Hire ve Kindeliler. İşte bunlar e, Kuzey Arabistan'da kuruldu. Aynı şekilde Güney Arabistan'da mesela arkadaşlar kimler vardı güneyde? Hemen şöyle aklınıza gelsin diye yazıyorum bunları bu arada. Siz zaten bunları biliyorsunuz. Main, Sebe falan vardı ya, işte Main, Sebe, Himyeri ve e, bunları bence bunları bilirseniz iyi olur. Yani Ö S Y M sorar mı bilemiyorum ama e, tabii geçen e, çözdüm çıkmış sorular ama ben görmedim bunları sorduğunu Ö A B T'de. O yüzden bunlara şöyle bir bakarsanız ve kısa kısa bilgi. Mesela Nebati ile ilgili ne bilelim? Kısa bir bilgi. Örnek Petra. Yani Nebati'nin en büyük, en can alıcı cümlesi, sözcüğü Petra değil mi? Petra'yı biliniz yani. Mesela Tedmür deyince aklınıza kitap, hemen kitabe gelsin. Değil mi? Tedmür deyince aklınıza kitabe gelsin. Direktmen kitabe değil mi? Şöyle yapalım. Kitabe. E, buralara bir bakın. İslam öncesi Arabistan'la ilgili. Aynı şekilde e, ne yapın? E, bu Mekke'nin dönemlerini biliniz. Mekke'nin dönemleri neydi? İşte Amerikalılar vardı ya, Amerikalılar, Cürhüm. Hani Hazreti İbrahim eşi Hacer'le İsmail'i çöle bırakmıştı. İşte orada İsmail Cürhümlerle bir kızla evlenmişler ve Arap'ım sonradan Araplaşmıştı. O taraflara bir bakın. Cürhümleri bilin, Kureyş'i bilin. Nasıl sıralamamız? İşte Amerika, hemen şuraya yazayım. İşte işte Amerika, e, şöyle yapıyoruz bir dakika. Amerika virgül. Aynı şekilde Amerika'dan sonra kim geliyor? Cürhüm. E, Cürhüm'den sonra Huzza değil mi? Huzza geliyor. Huzza'dan sonra kim geliyor arkadaşlarım? Huzza'dan sonra e, Kureyşler geliyor hatırlıyorsanız. Kureyş. Hani e, Peygamber Efendimizin atası vardı. Kureyş bin Kilab. Fihri, hatırlarsanız ne yapmıştı Kureyş, e, Kusay, pardon Kusay bin Kilab ne yapmıştı Kusay? Bütün Kureyşleri birleştirmişti. Yakın akrabalarını e, işte Kureyşül Bitah, uzak akrabalarını da Kureyşül Zevahir demiştik. Bunları biliniz. Ve en sonunda hangi dönem vardı arkadaşlarım? Abdüldar ve Abdülmenafoğulları. Şimdi bunları biliniz. Bir de arkadaşlar hatırlarsanız Kusay ne yapmıştı? Hatırlıyorsunuz değil mi? Kusay E, bu da e, Kabe hizmetleri yapmıştı. Değil mi? Hatırlıyorsunuz. Kusay'ın bazı hizmetleri vardı. Kabe hizmetleri. İşte bunlar Darün Nedve, Riyaset, Kıyade, Sikaye, Livaye, Hicabe, Rifade. Hatırlıyorsunuz bunları. Yazmayacağım buraya. Zaman kaybı olmasın. Bunlarla ilgili mesela kıyade ne? Kıyade ordu komutanlığı. Sikaye ne? Hacılara su dağıtma görevi. Ee, işte bunlarla ilgili kısa kısa bilgiler bilirseniz iyi olur sizler için. Mutlaka işinize yarar. Devam ettiğimizde arkadaşlar putları bence bilmeyin. Bence putları soracağını zannetmiyorum. Hübel, Lat, Menat, Uzza, İsaf ve Naile putlarını bence bilmenize gerek yok. Çünkü sor, soracağını zannetmiyorum. Ki sorsa bile yaparsınız. Anlatabiliyor muyum? Bunlar zaten biliyorsunuz siz. Zaten biliyorsunuz. Panayırlardan Ukaz panayırını bilin. Ukaz panayırı iyidir. Ee, Kus, bu arada Ukaz panayırı ile ilgili Kus bin Saide. Kus bin Saide. Eğer ki bakınız ben eğer ki bu Ukaz panayırını soracaksa Peygamber Efendimizin bu Kus bin Saide'yi dinlediğini unutmayınız, tamam mı? Kus bin Saide önemli. Ukaz'la ilgili. Devam ediyoruz. Başka ne olabilir? Arkadaşlarım yüzde yüz bilmeniz gereken kabile yapısı. Mesela Arabı Baide ne demek? Arabı Baide. Şöyle yapalım. Arabı Baide. Neydi Arabı Baide hatırlıyorsanız? Eski devirlerde yaşamış. Ama işte kimisi helak olmuş, kimisinin soyu kesilmiş. Ad kavmi, Semud kavmi gibi kavimler. Bunlar Arabı Baide'dir. Bir de Arabı Bakiye kavramımız var. Bakınız buraya kısa kısa yazıyorum. Arabı Bakiye. Bu video çok mühim bir video. Mutlaka izleyiniz bu videoyu. Arabı Bakiye dediğimiz. Bu da kendi içerisinde ikiye ayrılacak arkadaşlarım. Ee, hemen söylüyorum. Arabı Aribe ve Arabı Mustarebe şeklinde kaça ayrılmış? İkiye ayrılmış. Arabı Aribe dediğimiz e, bunlar saf Araplardır. Saf Arap. İşte Kahtaniler, Evs, Hazreç gibi. Bir de Arabı Mustarebe var. Bunlar da sonradan Araplaşanlar. Ben Arabı Mustarebe'den soru beklerim. İlla gelebilir. Arabı Mustarebe sonradan Araplaşmış. Mesela Hazreti İsmail ne yaptı? Cürhümlerle bir kızla evlendi. Arapçayı öğrendi. Arabı Mustarebe oldu. Sonradan Arap, Araplaştı. Bir de Arabı Mustaceme kavramı var. Hemen yazayım. Arabı e, Mustaceme. Bu arada yanlış yazıyor olabilirim. Mustaceme. Bu da arkadaşlar bak bu, bu da önemli bence. İslamiyet'ten sonra Müslüman olan bölgeler, Cezayir gibi, Fas gibi bu tip bölgelerde Arabı Mustaceme'dir diyoruz. Arkadaşlar bir de bilmeniz gereken bence diğer bir özellik bu arkadaşlar İslam tarihi, İslam e, Arabistan, İslam öncesi Arabistan'la ilgili bazı kavramlar var. Kavram diyelim. Bu kavramları yüzde yüz bilmeniz Ö S Y M canınızı acıtır. E, tabii ben de sınava gireceğim sizlerle birlikte. Hemen baktığımızda mesela ilaf kavramı var. İlaf neydi? Kureyş'in bazı hatırlarsanız ticaret antlaşması var ya, Kureyş'te mesela Lilaf Kureyş diye bir sure var biliyorsunuz. İşte bu Kureyş'in serbest dolaşım, tica, serbest ticaret dolaşımı biliyorsunuz. Hatta o sureye de geçer işte e, Lilaf Kureyş, İlafim Ruheteşi'de işte Kureyş'e e, yardım eden Allah'a Şükretsinler diye onları e, korku, korkusuz bir şekilde ticaret yapmalarını sağlayan Kabe'nin Rabbine e, şükretsinler diye hatırlıyorsanız öyle bir şey var. E, bu da ilaf, yani serbest ticaret yapma hakkıdır diyoruz Kureyş kabilelerin. Bir de Mesalibül Arap kavramı var. Bakınız bu kavramı not edin şu anda. Mesalibül Arap. Arapların ayıpları. Bakınız bu Ö S Y M bunu şıklara koyuyor. Anlatabildim mi? Çerez olsun diye. Mesalibül Arap neymiş? Bu Arapların ayıpları. Bir de nesi kavramı var. Nesi, bakınız bunu da sorar. Nesi kavramı şudur. Arapların ayların, değil mi? Ayların yerini değiştirmeleri. Arkadaşlarım ne yapıyorlar? İşte diyelim ki e, arkadaşlar haram aylarda savaş olmaz biliyorsunuz. Bunlar haram aylarda savaş yapıyor, yap, yapmak için ay, ayların yerlerini değiştiriyorlar. Bir de Eyyam-ı Arap dediğimiz bu savaşlar var. Eyyam-ı Arap. Peygamber Efendimizin de katıldığını dördüncü e, sa- savaşları unutmuyorsunuz. Hul kavramı kabileden hal edilme. Yani bir kabilenin kendi kabilesinden kovulmasıdır diyoruz. E, ficar dediğimiz haram aylarda yapılan savaşlar. Eşnak dediğimiz diyet ve cezaların tespiti. Bunu cahiliyede Hazreti Ebu Bekir yapıyordu biliyorsunuz. Vela dost kılma gibi diyoruz. Bir de mevali kavramımız var. Bakınız mevali kavramı önemli. Arkadaşlar mevali kavramı İslamiyet öncesinde bakınız ikiye ayrılır mevali. Sizin bildiğiniz mevali ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Emeviler dönemindeki Arap olmayan insanların ikinci sınıf vatandaş gibi görülmesi. Sizin bildiğiniz mevali bu. Ama ben tek bunu bilin demiyorum. Bir de İslamiyet öncesindeki mevaliyi de bilin diyorum. İslamiyet öncesi mevali şuydu. Azat edilen köleler demekti. Anlatabildim mi? Köle azat edilmiş, tamam mı? Bunu biliniz. Ee, nikah çeşitlerini bilmeniz bence bilmeyin, gerek yok. Arkadaşlarım Peygamber Efendimizin siyerini mutlaka biliniz. Kutlu doğumu biliniz. Zaten biliyorsunuz bunları. Süt anneye verilmesi falan fistan. Ficar savaşları. Hılful Fudul. Ee, burada Hılful Fudul'la ilgili ben hemen yazayım. Abdullah bin Cüdan. Tamam mı? Bu ismi bilin. Hılful Fudul'la ilgili Abdullah bin Cüdan'ı bilseniz yeterli arkadaşlarım. Ardından şöyle bir baktığımızda e, Hazreti Hatice ile evliliği falan, e, Kabe hakemliği. Arkadaşlarım Kabe hakemliğini eğer sorarsa sizlere şu ismi biliniz. Bir mimar var. Bak, e, Bakum Errumi. Bu arada bu adamın ismi tam böyle olmayabilir. Beni uyarınız eğer yanlışsa. E, bu adam Bakum Errumi arkadaşlar biliyorsunuz kıyıya vuran. Ya olayı ben size baştan bir anlatayım. Arkadaşlar Kabe'yi onar, onarmak istiyorlar. E, işte Bizans'a ait bir gemi karaya vuruyor. Denizden karaya vuruyor ve bunun e, bu, diyorlar ki bir tane mimara gel bunu yap diyorlar. Bu mimarın ismi Bakım Errumi. Yani bunu sorabilirler arkadaşlar. Bakım Errumi kimmiş? Mimar.
Devam ediyoruz. Ee, şöyle bir baktığımızda e, Ebu Cehil. Arkadaşlarım Ebu Cehil ile ilgili bence e, bazı e, şey biliniz. Sen buraya yazayım. İslam şöyle diyelim. Bazı müşriklerin biyografilerini biliniz. Müşrik biyografileri. Kim mesela örnek? Yanlış yazdım bu ara ama idare edin. Ebu Cehil. Ebu Cehil ismi Hişam. Arkadaşlar Ebu Cehil ile ilgili bence e, burada Yasir, Sümeyye ve Ammar bin Yasir. Bu üçünü şehit etmesi önemli. E, bu arada Yasir İslam'daki ilk şehit biliyorsunuz. Ebu Leheb Peygamber Efendimizin amcası olması. Ebu Leheb'i zaten ebem de bilir arkadaşlar. Yani e, Peygamber Efendimizin amcası olmasını benim anneannem de bilir. Ama burada bilmemiz gereken olay şu. Kur'an'da Kur'an'da ismi geçen tek müşrik. Mutlaka biliniz. Kur'an'da ismi geçen tek müşrik Ebu Leheb. Bunu unutmuyorsunuz. E, Mutim bin Adi arkadaşlar eşek gibi bileceksin. Mutim bin Adi'yi var ya mecbur bileceksin. Niye biliyor musun? Mutim bin Adi'nin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. E, hatırlarsanız boykot yıllarında Peygamber Efendimizin boykotunu, işte bu Haşimoğullarına yapılan boykotu kaldırıyor. Bir de hatırlarsanız Peygamber Efendimiz Taif'e tebliğ vazifesini yapmaya gitmişti Zeyd bin Harise ile birlikte. Ne olmuştu? Orada Peygamber Efendimiz taşlamışlardı. Peygamber Efendimiz Mekke'ye geri dönememişti. E, Mutim bin Adi'nin korumasında Mekke'ye geri dönmüştü. Bu adamı sorabilirler. Velid bin Mugire arkadaşlar, Velid bin Mugire ile ilgili bence bilmemiz gereken Halid bin Velid'in babası olması ve arkadaşlar bu adam çok zengin birisiydi. Diyorlardı ki peygamberlik eğer gelirse kime gelir? Bu şehirde peygamberlik ancak Velid bin Mugire'ye gelir demişler. Gele gele sana ey Muhammed sen kimsin ki demişler. Dalga geçmişler, küçümsemişler. Gelse gelse Velid bin Mugire'ye gelir demişler. Bu adamı sorarlarsa ne diyor sorarlar? Peygamberlik gelse gelse buna gelir dediklerini sorarlar diyoruz. As bin Vail arkadaşlar. Peygamber As bin Vail kimdir? Bu adam As bin Vail denilen kafir Peygamber Efendimiz'e ebter demişti hatırlarsanız. Soyu kesik demişti. E, halbuki asıl soyu kesik Kevser suresinde ne diyor? Asıl soyu kesik onlardır diyor. E, Utbe bin Rebiya ise arkadaşlar hatırlarsanız e, Utbe ve Şeybe kardeşler vardı. Bunlar e, Bedir'de öldürülmüşlerdi. Bir de Peygamber Efendimiz Taif dönüşü bunların e, bu arazilerine saklanmıştı diyoruz. Bu arada Nadir bin Haris de biliniz. Nadir bin Haris. Arkadaşlar Ö S Y M bu adamı sorarsa eğer mutlaka neyi de sor, neyi soracak sizlere? Bu adam Kur'an-ı Kerim'e esatirun evvelin dedi. Yani eskilerin masalları. Eskilerin masalları kavramını duyduğunuz anda kime gidiyorsunuz arkadaşlar? Nadir bin Haris'e gidiyorsunuz diyoruz. Bu arada ben bu yöntemi beğendim ya. Bu güzel oluyor. Neyse hızlı hareket edelim. Ee, Şöyle bir baktığımda, hızlı hızlı geçtiğimde arkadaşlar. Zaten Mekke dönemi biliyorsunuz. Birinci hicret dönemi, ikinci hicret. Birinci hicret neydi arkadaşlar? Habeşistan'a biliyorsunuz. Garanik olayını biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz'e yapılan bir iftiraydı. Yıldızlara e, secde ettiği diye bir iftira attı. Boykot yıllarını biliyorsunuz. Hüzün yılını biliyorsunuz. Ebu Talip ve Hazreti Hatice annemizin vefatı. E, sonra Taif yolculuğunu söyledik. Mutim bin Adi'nin himayesi, İbn-i Mektum olayı. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar A K B biatlarını mutlaka Ö S Y M sorar. Özellikle ve özellikle birinci A K B biatında e, birinci A K B biatında arkadaşlarım e, daha çok böyle Beyatun Nisa şeklinde bilindiğini bilin. Kadınlar biatı ve Musab bin Ümeyr'in gönderildiğini bilin. İkinci A K B biatının daha çok siyasi olduğunu biliniz diyoruz. İsra ve Miraç olaylarını sorarlarsa eğer şunu sorarlar. Peygamberimize İsra ve Miraç'ta ne verildi? Beş vakit namaz, Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi ve ümmetinden şirk koşmayanların cezalandırılacağı ile ilgili. Arkadaşlarım bir de şunu bilirseniz iyi olur. Medine dönemi ile ilgili bence bilmeniz gereken en büyük özellikler savaşlardır. Bakın savaşları mutlaka biliniz Medine dönemi ile ilgili. Bedir Savaşı. Bu arada Bedir Savaşı öncesindeki savaşın öncesindeki Bedir Savaşı önceki öncesi bazı seriyeler var. Mesela bu seriyelerden Sıful Bahır, Rabi, Sıhul Bahır, Harrar, Batn Nahle. Batn Nahle'yi mutlaka biliniz. Batn Nahle komutan Abdullah bin Cahş size bunları verirler. Gazvelerden Bedir öncesi gazve, Ebva, Buvat, Bedr Ula, Zülüşel. Arkadaşlarım normalde benim size bunları nasıl diyeyim konu anlatım şeklinde yapabilirim aslında. Ancak vaktim yok. Gerçekten de vaktim yok. Hızlı hızlı anlatıyorum. Sınava az kaldı. Bedir Savaşı'na sorar mı? Sorar. Bedir, Uhud, Hendek'i mutlaka biliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlarım neyi biliniz? Benim burada sizlere Reci ve Birimane faciasını eşek gibi bileceksiniz. Reci vakası, vakası, Birimane. Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Reci, Reci vakası, Birimane diyoruz. Şöyle bir hızlı hızlı geçtiğimizde arkadaşlar mute falan dur diyoruz. Arkadaşlar bence siyerle ilgili bilmemiz gereken bunlar. Diğer videomuzda ben size İslam e, dört halife dönemini anlatacağım. dört halife dönemi diğer videomuzda olacak. Tamam mıdır? Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.